Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olunuz. Evet, 18 Eylül Çarşamba, haftanın tam ortasındayız. Star TV ekranlarında Gerçeğin Peşinde başladı. Aslında özetle başladık. Dün neler konuştuğumuzu şöyle kısaca ekran başındaki seyircilerimize aktarmak istedik. Programın ana damarları sağ kollar diyelim. <laughs> Taner Hocam ve Hasan Bey, yeriniz değişti. Böyle daha iyi olacak inşallah.
Evet, biraz daha sanki rahat olacak gibi.
Rahat olacak.
Evet.
Peki. Konuklarım yine bizimle birlikte. Sizden gelecek telefonlara çok ihtiyacımız var. İhbarlarınızla beraber sonuca ulaşıyoruz biliyorsunuz. Ben hep söylerim, burada çok güçlü bir ekip var ama asıl güçlü ekip ekran başındaki sevgili seyircilerimiz. Bize her an ulaşabilirsiniz. 0542 332 22 22 Gerçeğin Peşinde'nin ihbar hattı sevgili seyirciler. Hiç vakit kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Çünkü Meryem yayından önce de şöyle konuştuk, artık eşimi bulun diyor. Anne babası aynı şekilde Şevket'in, herkes Şevket'ten gelecek bir haber bekliyor. 26 yaşında genç bir adam, iki çocuk babası, anlatılan o ki işten eve geldi ve o akşam bakkala gidiyorum diye çıktı. Bir daha haber alınamadı. Buraya kadar hikaye normal görünüyor ama yayında dinlediklerimizle konu bambaşka bir boyuta taşınıyor. Nedir o? Ne yazık ki kullanımı çok arttı. Madde bağımlısı olduğu söyleniyor Şevket'in ve gelen ihbar telefonları bizi korkutuyor çünkü bir mal kaçırdığından bahsediyor. Böyle tabir edildiği için bunu kullanıyorum. Aslında hiç kullanmak istemediğim bir ifade ve bu nedeniyle acaba satışla ilgili bir şeye mi bulaştı Şevket korkusu ortaya çıkıyor.
Eski madde bağımlılığını biliyoruz. Ve bu kişi bu kadar ısrar ettiğine göre köyde tabii maddeye ulaşamıyordu. Bu madde için ısrar etmiş olabilir dönmek için.
Geri dönüş için.
Tütün maddesi bittiği için bakkala gidiyorum diyor. Ama bir taraftan da dededen çakmak istiyor.
Evet.
Artı kalem istiyor.
İhbar telefonları yağdı.
Genç gördüm orada. Durumları zaten iyi değildi. Duvara çarpıp çarpıp duruyorlardı. Bağırdım, iki defa seslendim. Şevket, Şevket diye. Dönüp biri bana baktı.
Ayın 13'ünde saat 1.30'da gördüm ben millete çay dağıtıyordum. İki kişi koluna girmişti.
Buyurun.
Esenyurt çevresinde arayın. Dün akşam 6-6.30 civarında. Kıraç'ta.
Kıraç'ta. Daha önceki de Kıraç'ta gördüm dedi.
Evet. Şimdi yanındaki adam bana diyor ki senin de 25 milyar borcun var. Babanı mı arayayım, anneni mi arayayım diye kelime kullandılar.
Meryem her şeyi biliyor.
Şevket'in tek bir yanında bir arkadaşı var. Meryem abla çok iyi bilir onu. O onun yanındadır %100. Meryem her şeyleri biliyor ama saklıyor. Buna eminim.
Yani benim arkadaş ortamlarından duyduğum şudur. Bu Şevket şeye gitmeden önce, Sinop'a gitmeden önce maddecilerden madde kullanıyor. Bu madde bağımlısı. Madde ve badem maddeyle gitmiş Sinop'a. Yalnız bu maddeciye para vermemiş. Ondan sonra İstanbul'a geldiğinden sonra bu çocuk kayboldu. Ya para karşılığında şu anda çalıştırıyorlar ya da bir yerde tutuyorlar bu çocuğu.
Biz yemeğe davetliydik. O sırada ben sofraya yardım ederken Meryem arkadaşının dizinde otururken hani konuşuyorlardı sohbet arasında. Ya dedi bana 10 bin lira verdi. Bilmiyorum ama araba almışlar herhalde.
Evet.
Dedi arabayı al, hani arabanın yerine vereceğim dedi. Ama bana dedi ki dokunma, pikniğe gideceğiz, dokunma paraya dedi. Parayı sakla, ben üstünü tamamlayayım senden alacağım dedi.
Meryem?
Benim bu olanların hiçbirinden haberim yok.
Nasıl?
Bu acılı babaya yavrumu gönder. Yoksa üşüyor mu? Kimin elinde? Oğlum ne olursan ol. Ne yaparsan yap yine gel. Yalvarıyoruz.
Kaybın ardında para meselesi mi var?
Evet, geçen pazartesiden bu yana Şevket Yıldız'dan bir haber yok. Çokça ihbar telefonu var. Biz sadece birkaç tanesini yayına alabiliyoruz gelen ihbarların ama o ihbarlarda ele sürülen iddialarda dikkat çekici. İşte bu işin ticaretini, kirli bir para bu aslında. Yani kirli bir ticaret kelimesini de kirletmeyelim. Yapan isimlere bulaşmış olduğu söyleniyor Şevket'in, iddia ediliyor ve bir para kaçırmasından bahsediliyor. Meryem, şimdi izlerken bir yandan kendi aranızda fısıldaşmalarda bulundunuz Tahsin Bey'le beraber. Neydi Tahsin Bey, ne söylüyordunuz?
Şimdi İnci Hanım, az önce para konusuna giren o şahıstan şüpheleniyorum. Sesi tanıdık geliyor. Bu bir.
Yani tanıdık geliyor derken bir nasıl, nereden tanıyorsunuz olabilirsiniz?
Heh. Şimdi bu kadar bildiğine göre bu çok olayı çok, şu anda çocuk onların elinde yani. Şu anda bu bir gerçektir yani. Bunu itiraf ediyorum ki bir de düğün kalın sesle konuşan bir insan. O da yabancı değil.
Şimdi seslerin bir kısmını biz tanınmasın diye değiştiriyoruz. Onları tanıma şansınız olamaz.
Yani bunun bir araştırın İnci Hanım. Bunun üstüne gidin.
Tamam, sizin şüphelendiğiniz kişiler kimse lütfen bizimle paylaşın. Ona göre araştıralım.
Bunun üstüne gidin. Bir de o düğün sesini kalın üstüne gidelim.
Bir de bayan söyledi.
Bak onlar bir de bayan mı söyledi sofra serezi. Ben arkadan dinliyordum.
Evet.
Bir de bunların üstüne gidesin rica ediyorum.
Sizin o zaman nedir aklınıza gelen? Birileri sizi yanıltmaya mı çalışıyor yoksa sizin oğlunuz para için birileri tarafından kaçırıldı mı diyorsunuz?
Şimdi bunun içinden, evet bunun içinden en son bu düğün olayları izledikten sonra Bu sofra meselesi, yemek meselesi ondan bir şey çıkar.
Ne çıkar?
Örneğin bu tehdit ediliyor, para isterler yahut da bir şey isterler yahut da benim bir
Sizin paranız var mı Tahsin Bey?
Yok, hiç bir
Peki sizi
emekliyim, benim hiçbir şeyim yok
canımız var.
kim para için niye tehdit etsin?
kimse.
Başka bir para varsa gerçekten Şevket'in ya da birinin kaçırdığı, aileden başka birinin bildiği o zaman, ama sizin paranız yoksa sizi kim niye tehdit etsin?
Hiç bizim paramız yok canımızdan bak.
Hocam bu şimdi bunlarla bunu şu anda torbacıların elinde, mafyanın elinde bunu kullanıyorlar. Hatta dün ifade ettiğim gibi muhabirin de beraber kahveye gittiğimizde 25 senelik polisim diyor. Çocuk yürüyorlar. Bunu muhabirle beraber ispat ettik. Hatta çay içmeye gittik de bir çay ver dedim o kahveciye. Çayı verdi. Ne oldu, çocuğu buldunuz mu? Kendisi ifade etti ki muhabirin kanıtlasın.
Tamam, bu tamam. Ben şunu söyleyeyim.
Zorla götürülüyor dedi. Zorla götürülüyor eminim. Çocuk kendini kurtarmaya çalışıyor ve sıkı sıkı götürüyorlar.
Tamam, şimdi hepsini zaten konuştuk biz bunları. Siz başka ne söylemek istiyorsunuz?
Bu nedir? Aklıma şu geliyor.
Yani sizin aklınıza gelen ne?
Başka şu geliyor. Bunu zorla ve zorla bunu götürüyorlar ki bir torba bir şeyler yaptırırlar.
Niçin? Niçin?
Bu.
Tahsin Bey, şimdi satıcılık yaptırmak istiyorlarsa muhtemelen ne yazık ki daha önce belki bunu yaptı bile. Çünkü maddeyi temin etmek için pek çok insanın başvurduğu yol bu, kullanılıyor. Ama dünkü ihbarlarda parasız bırakmadınız ama dünkü ihbarlarda birkaç kişinin iddiası şuydu.
Yok, hiç onu parasız bırakmadım. Evet.
Yani Sinop'a giderken yanında maddeden yüklü miktarda götürdü ve bu yüzden onun peşindeydiler. Hatta onun için kaçtı Sinop'a demek istediler ve bu kayboluşunun da bununla ilgisi var diyorlar. Hatta işte Meryem'e para verilmesi konusu da bununla ilintili söylenen bir şey. Bildiğiniz bir şey var mı? Hatta bir ihbar daha varmış.
Hı.
Onu alalım, ondan sonra konuşalım o zaman.
Tamam.
Alo. Merhabalar, duyabiliyor musunuz beni? Sanıyorum ses yine değiştirildi ama hiç gelmiyor arkadaşlar stüdyoya ses şu anda. Alo. Arkadaşlar ben duyamıyorum sesi stüdyoda. Tekrar deneyelim. Alo. Alo.
Alo.
Buyurun, Şevket konusuyla ilgili aradınız, Şevket Yıldız için.
Evet abla, ablam bu arkadaşımız önce de
Telefon ya uzağınızda, telefonunuzda bir sıkıntı var. Kapatın, arkadaşlarımız bağlantıyı tekrar sağlasınlar. Tekrar konuşalım çünkü stüdyoya ses gelmiyor. Evet, bir para. Sizin paranız yoksa sizden bir şey isteyemezler.
İsteyemezler.
Bu gitti ama biz gönderdik.
Bu
Bu babası biletini kesti.
Biraz da harçlık koydum bunların cebine. Niye oğlum öyle bir şey yapsın?
Biletlerini ben kestim.
Oraya gelirken Nezahat Hanım, Sinop'a gelirken
Parası. Evet, buraya geldim, kendim gönderdim onu.
Şimdi İnci Hanım böyle bir şey varınca bilet parasını ben niye keseyim göndereyim onda para varken?
Sinop'a. Evet.
sizden saklamış olabilir mi Tahsin Bey?
Hiç öyle bir ihtimal yok.
Yok, hiçbir şey benden saklamazdı hiç.
Hatta inanır mısınız? Bir ne diyeyim o dediğin tütün denen şey aşağı yukarı 12 milyon fiyatını da bilmiyorum.
Hiç.
Hayatımda hiç
Söylemeyelim hiç. Burada bunları konuşup asla bir özendirici olmak da istemiyoruz.
içmedim. İçmediğim için de hatta tütün diyebilirim ki en ufak tütünü gidiyorum da ben bir yere koyuyordum ki ya hanımı biliyor memlekette 3 ay içinde.
Allah korusun.
Gitsin orada kendisi alsın ki yani belki saygıdan dolayı.
Tahsin Bey, 100 lira 200 liradan bahsetmiyoruz. Böyle minik paralar olsa size bunu izah edebilir ama 25 bin lira ve en son zikredilen 10 bin lira.
Ki
Bu rakamların nereden bulduğunu mutlaka soracaktınız ona.
kesinlikle bu bir iddiadır. Kesinlikle bunu ortaya sürmek için bunların içinden bir şeyler çıkacak.
Yani yalan bu.
Bunu ne amaçla yapıyorlar?
Bu para konusu tamamen yalan. Bu konuşma hiçbir yerde geçmedi.
Bunu ne amaçla para koparmak? Sonradan biz
10 milyar.
Tek tek.
borcumuz vardı.
O canlı yayına bağlanan insan da bizzat benim karşıma çıksın, ismini söylesin. Ben gerçekten böyle bu konuşmayı asla ve asla hiçbir yerde yapmadım. Böyle bir para benim elime geçmedi. Bu yalanlarda bulunmayın Allah rızası için.
Meryem bir dakika bekle, telefon hazırmış.
Herkes.
Az önceki kişi hatta. Alo.
Alo buyurun.
Duyabiliyor musunuz beni?
Duyuyorum ablam.
Şevket Yıldız'la ilgili yayına bağlanan seyircimize sesleniyorum. Duyabiliyor musunuz beni?
Evet duyuyorum ablam.
Ben yine sizi duyamıyorum ama buyurun. Arkadaşlar stüdyodaki sesi artırın, belki o zaman duyabiliriz.
Abi bu Şevket arkadaşımız daha önce torbacılık yapıyordu.
Ne yapıyordu?
Sesim geliyor mu şu anda size?
Çok az geliyor arkadaşlar. Daha önce buyurun.
Ablam daha önce torbacılık yapıyordu. Daha önce satış yapıyordu. Daha önce yani bu şahıs, ben şöyle söyleyeyim size, araba sevdalısıydı bu arada.
Bir saniye durun. Benim anladığım şu, Şevket Yıldız, Şevket daha önce hem kullanıcıydı hem de satıcıydı diyorsunuz.
Evet, evet efendim.
Hem de satıcıydı diyorsunuz.
Çünkü evet.
Peki bu nedenle ne zamandı bu?
Ne zaman acaba?
Evet, ne zamandı?
Ne zamandı bu?
Ablam ben günahını hakim hemen hemen 2 sene önce öyleydi. Yani evet, hem içiyor.
2 sene önce en az. Peki bu nedenle başı birileriyle derde girdi mi?
Onu bilmiyorum ama bu Kıraç'ta siyah transporter durmadan şey yapıyor. Sağa sola bakıyor. O gençlerin ellerine, ceplerine bakıyor. Ayrıca bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu Torbacılık yapıyorlar. Siyah bir arabayla. Yani ileride. Bu torbacılığı yaparken yani benim duyduğuma göre paralarla birlikte şeye kaçmış, memleketine kaçmış.
Kapatalım telefonu, şöyle yapalım.
Artık kapatmasın, bir şey konuşacağım onunla.
Şimdi bizi izlesin. Arkadaşlarım sizinle konuşsun beyefendi. Çünkü ne dediğiniz anlaşılmıyor. Alalım telefonu stüdyodan lütfen. Parayla birlikte memleketine kaçtı benim bildiğim dedi. En son anladığım bu. Daha önce hem madde kullanıyor hem de satışını yapıyordu dedi Tahsin Bey. Buyurun.
Şimdi hocam geçen sene Devlet Tuğla Fabrikası, Tosya Tuğla Fabrikası'nda bu orada çalıştı.
Yok yalan, hep yalan.
Hatta traktör şoförlüğü yaptı. Bu 3. ayda gitti, ispatlayabiliriz.
Evet.
3. ayda gitti, 9. ay, 8. aya kadar orada çalıştı geçen sene. Çünkü bu İstanbul'dan koparmak istiyorum.
Sen koparmak istiyorsun.
Heh.
Şimdi bak, İstanbul'dan koparmak istiyorum, bir çevreden uzaklaştırmak istiyorum.
Aynen.
Başka bir şey. Ama bu da bağımlılığını hani bırakması için yine kullanılan bir yöntem ama her sene Meryem dedi ki ben her sene o tuğla fabrikası, bu tuğla fabrikası, her yaz
Bırakması için öyleydi.
Aynen kendisi de beraber çalıştı.
başka bir yerdeyim. Meryem, kaçtığınız neydi gerçekte?
Kaçtığım ortamdı, ortamıydı. Ortamı iyi değildi. Hani girdiği arkadaş ortamı.
Peki tedavi oluyor muydu?
İşte tedavisi için hani tedavi çok gittim.
Tuğla fabrikasında mı tedavi oluyor?
Bakırköy'e çok gittim. Bakırköy'e de çok gittim tedavisi için.
Yok, orada kullanmıyor, orada bir şey yok.
Meryem, satıcılardan uzaklaştırmaya mı çalışıyordunuz onu?
Orada tuğla fabrikasında, evet.
Satış işinden mi uzaklaştırmaya çalışıyordunuz?
Satıştan değil, satıştan da belki yapabilir, madde bağımlısı sonuçta. Olur da bulaşır belki, benim haberim yoktur, dışarı çıkıyor sonuçta.
Bununla ilgili ne biliyorsun?
Her yere onunla gidemem. Belki dışarı çıkmıştır da aklını karıştırıp da yapmıştır. İçici sonuçta bir insan.
Belki değil Meryem. Sen 8 yıllık kocan ve bu süreci en iyi bilen kişisin.
8 yıllık. İşte içici ya, içici olduğu için belki karşılığında satış yaptırabilirler.